Merhaba arkadaşlar, ben Mayan. Bugün sizlerle Minecraft Tekkit oynuyoruz. Aa, bu video deneyişim bilmem kaçıncı. Aa, Fraps'ın ayarlarını pek fazla bilmediğim için ee, oynayamıyorum. Yani video kısıtlı mı gidiyor, hiçbir şey anlamadım. <clears throat> Bunun için de Fraps'tan bir sürü bilgi edindim. Bu sefer böyle olmayacak. Sınırsız video çekme falan. Onları araştırıp buldum. Ee, niye bu kadar yavaş kazındı lan? Herhalde moddan dolayı. Vuruyorsun ya ağaca bir tane, hepsi yıkılıyor falan. <clears throat> Ee, kanal hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum. Bu şey. <laughs> Eh, evet, ben Hunger Games videolarını artık bıraktım. Benim yerime Furkan girecek Hunger Games videolarını. Ee, ben sadece tek kitle sade survival çekeceğim. Ee, Hunger Games çekmeyi bıraktım. Buradan da haber olsun. Bunlar işimize al, yarayacak. Alalım bunları biz. Makine işlerine falan gireceğiz. Bayağı bir şey var. Bu oyunda bayağı bir şey var. O yüzden bunun için Bandicam kullanmadım. Fraps kullandım. Çünkü Fraps'a Minecraft kasmıyor. Ee, bu yüzden de böyle bir şey yapmayı düşündüm. Çünkü Bandicam'le beş kere video girişi yaptım. beşinde de F P S düzelmedi. Hemen şu hayvancığı keselim. Şöyle şu ağaçların zor kırılması kötü olmuş. Tekkit. Yani mod. Şöyle bakın, bir sürü yirmi yedi sayfa yapabileceğimiz bir sürü bir şeyler var. Ve biz bunları en iyisini yapmaya çalışacağız. Ee, mod önceden denedim mi? Hayır, denemedim. İlk defa bu modu deniyorum. İlk defa oynayacağım anlayacağınız. Ee, yemeğimiz varmış. üç tane elma. Ee, bu işte bu seri bu seriyi böyle sürekli çekmeyi düşünmüyorum. Ee, sıkınca bir süre ara vereceğim ve tekrar başlayacağım. Sezon gibi düşünün. Birinci sezon, ikinci sezon falan. Ee, videolar ya yirmi dakika, yirmi bir dakika falan olur sanırsam.
Ee, şu an hiç kasmak çok çok sevdim şu an. Evet. Hemen bir maden. Şöyle şunu çevirelim. Güzel. Elmamızı da götürelim. Heh. Copper. Bu bunlar bayağı bir işimize yarayacak ya bu oyunda maden. Şimdilik meşale koymaya gerek yok. Bu neymiş? Kalay. Kalayı da alalım. Evet, aşağı doğru viyadük gibi ineceğiz derken demir. Oyundaki en ama en çok işe yarayan şeylerden bu. Şuraya hemen şöyle koyalım. Hatta şunu şöyle bire koyalım. El alışkanlığı oldu ben çünkü hemen bire atıyorum. Ee, şöyle. Şurada var, burada var. Orada var. Taş da işimize yarayacak ya. Çünkü ben bayağı bir sistem yapmayı düşünüyorum. Tabii diğer videolardan e, kaynak alarak yapacağım. Kendi başıma pek de bir bilgim yok açıkçası. Ay ay. O ne lan? Oo. Mevzu mu? Allah geliyor dayı. Uf. Ne vuruyorsun aç? Vallahi geliyorlar. Burası sakat. Hatta öleceğiz. Fail olmayalım ya. Abi orası tehlikeli ya. Adam canımı süpürdü attı oraya. Şöyle bir taş kılıç yapalım. Bu neymiş yok. Şöyle canımız da regenlansın biraz. Elmamızı da yiyelim. Abi sen pusuda mı bekliyorsun ya? Şunu kazan da rahat çıkışımız olsun. Bayağı can aldılar ya. Ana. Onun orada şey var. <gasps> Abi çok mal bir şey yaptım.
Beni burada yemesinler. Bak örümcekler çıktı bile. Ya abi sen senin niye tırmanma gücün var ya? Neyse abi ben buradan kaçıyorum. Benimki da atlara gitmeye yemedi. Aslında şu demirleri alabilir miyim derken hemen saldırıya geçiyorlar. Şuraya hatta ben bir kapatayım. Tabii. Şimdi küfür edeceğim. Şöyle biraz taş kazalım da şu tavukları şey yapalım. Hemen. Açlıktan ölüp gideceğiz birazdan. Ee, kaz babuş kaz. Kaz babuş kaz. Heh, crafting. Bu neymiş? Compressed kırık taş. Değişik. Dediğim gibi çok şey var ya. Abi sen ne yaptın ya? Evet, şu demiri kazalım. Bu arada oyun hiç kasma yapmıyor gerçekten. Fraps sağ olsun. Ya Fraps'ı kullanmayı yani iki saat çözmeye çalıştım Fraps'ı. YouTube'dan falan. Bu sefer çözdüm. yirmi sekiz saniye falan video çekiyor. Sonra video kendiliğinden sonlandırılıyor. O da gıcığıma gitti. İşte inat ettim. Bu akşam ben bu videoyu atacağım falan. Yani bu akşam atamam da ya, zaten videonun günü pazartesi günü. Şu an pazar saat on bir mi ne? Abi saat dokuzda video çekmeye başladım. iki yok on, on. Ha, iki saatimi aldı ya. Gerçekten. Akşam upload'ya koyarım, yatarım. Sabah da uploadlarım. Evet, şu an F P S'imiz normal. Ya ne iniyor ya çıkıyor. Kasma var mı? Kasma yok. Dönüşlerimiz falan hepsi güzel. Ama arada biraz böyle kasma giriyor da o da küçük kasmalar. Derken nazar değdireceğiz. Neyse böyle de o. Şöyle koy. Abi sen ne yapıyorsun ya? Dayı sen ne yapıyorsun ya? Demirleri copper, bakır, kalay.
Tamam. Burada bir şey yoktu değil mi? Neyse taş kazmaya devam. Dediğim gibi bu sefer sınırsız çekiyor. Kaç dakika oldu ya? Dur hemen bakalım kaç dakika oldu. Telefondan kayıt etmedim. on birde başladım. dokuz dakika olmuş. İyi olmuş. Muhtemelen e, şu madenleri toplar çıkar. Kendime ufak bir yer yapamam. Yani ufak yer yaparım. Yani şimdi burada kalırım. Şu an şurayı süpürüyoruz. Hatta çok güzel oluyor. Kendimize bir taştan bir tane daha yapalım. Şöyle derken oyuna bayağı bir F P S düşmesi geldi. Niye böyle oluyor? Abi yükselsene. Heh, yükseldi ya. Allah'ım nazar <laughs> değmez inşallah. Şimdilik e, şurada adamı şurada kuyu gibi yer açtığım yerde kalabiliriz. E, kalamayız aslında. Çıkalım ya. Niye kalıyoruz ki burada? Ana. Abi değişik değişik yerler çıkıyor. Şöyle bir meşale koyalım. Güzel. Şu an kaç dakika olmuş? Videoyu nasıl durduracağım hiçbir şey bilmiyorum. Fraps hakkında bir dahaki videoda daha çok öğrenip geleceğim. Evet. Maden değilmiş. Yine de şöyle koyalım. Şunu yaparız. Gene. Ben ne kazıyorum ya? Copper. Turuncu turuncu. İki tavuğumuz var. Güzel. Bakır kesiyoruz şu an. Bakırla copper ne kadar benziyorlar. Evet. Madenlerimiz güzel. Güzel. De. Hocam sağ tıkladığımda F P S düşüyor la. Saçmalığa gel. Neyse abi. Şuradan bir işte ekipmanlarımız. Bu ne lan? Copper ingot bu mu? Abi bu bloğu hangi amaçla yaptınız ya? Neyse çıkalım buradan. Hiç sevmedim burayı. Orada örümcekler örümcekler. Az daha gidiyorduk. Heh.
Evet, geceymiş. Hemen de karşımıza bir tane çıktı. Creeper. Bacımsın Creeper. O da oradan okluyor ya. Faşist ibne. Ya. Oo. Aslında şu madene girip şu madende sabahlayıp videoyu orada mı bitirsek ya? Abi siz hayırdır ikiye tek dalıyorsunuz? Ha? Çaktırmadan geliyorlar arkamdan ya. Ben burada bir envanter şeyi yapmaya çalışıyorum. Biraz medeniyet arkadaşım. Şöyle dört alalım. Aynen ya. Şu madenleri kazanım, videoyu da bitirelim. <clears throat> Yani bayağı bir kazacağız çünkü video madenle geçti. Zaten bu modda da bayağı bir madenimiz olması lazım. Yapacağız, hepsini yapacağız. İlk video sıkıcı olabilir. Ee, sesimi kaydediyorum şu an, hiç bilmiyorum. Sesimi kaydetmiyorsa abi gerçekten ağlarım burada. Bu kadar geldik buralara. Montaj falan. Montaj da uzun iş. Son tavuğumuzu da yiyoruz. Haydi gazamız mübarek olsun abi. Sen sen senin dönerek vuruyor puşt. Abo. O ne lan? Diamond sandım ha. Harbi diamond sandım. Senin var ya yeş yeşil al sana. Abi siz ölmeye bakmıyorsunuz mu ya? Alüminyum. Ha. Abi sülalenizi de çağırın. Yeter be kardeşim. Lav oldu.
Petrol bulduk la. Ya oğlum yeter yeter, öleceğim yeter. Valla. Evet. Yemek de yok ki. Ne yapsak bunları mı? Hım. Şu an aklıma güzel bir fikir geldi. Kod yazsam mı ya? Ee, mesela ölünce itemlerin düşmem falan. Yazacağım ya. Sadece survival'da yazmıyorum ama bunu da yazacağım. Yemek sıkıntımız var abi. Aslında madenin başı bir çıkıp yemek mi arasak ya? Tinleri alarak abi. Zaten çoğunuz bu modu biliyor. Onun adı ne? Vallahi ölmek istemiyorum ha. Önüne atlıyordum abi. Evet abi. Şöyle önümüzü kapatıp videoyu bitirmek daha mantıklı bir iş olabilir. Çünkü biz burada ölüp gideceğiz. İyi yok. Kupur çıktı. Nesiniz siz abi? Marble. Çok saçma la. Zehirleniyoruz, ölmüyoruz. Evet. İnadına. İnadına. Abi gitti. Allah elimdeki şey gitti ya. Ee, neyse arkadaşlar. Dur. Ha. Ha. Hmm. Tamam. Ee, evet arkadaşlar. Bu neymiş lan? Sonunda sınav yok. Değişik. Ee, evet arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.